Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler 20-25 gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alın. Evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve 25 gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.